Herkese merhaba. Bugünkü aslında video konumuz köpeklere komutları sesli doğru bir şekilde nasıl öğreteceğinizi size anlatmak. Ee, birçok insan köpeğini kendi eğitmeye çalışıyor. Bunları, bunu çok takdir ediyorum. Ee, ama işin temelini ve doğru şekilde bu uygulamaları yapıyor olmanız gerekir. Bunun için aslında birçok insan direkt köpeğine birçok eylemi, işte oturmasını, yatı gibi diğer komutları direkt sesli öğretmeye çalışarak başlıyor. Ee, ama ve lakin öncelikle aslında kas hafızasal bir konudur. Bizler köpeğe e, hiçbir işaretleme yapmadan köpeğe aslında elimizdeki bir gıdayla veya bir oyuncakla eylemi gerçekleştirmesini öğretiriz. Ama bu eylemi artık gerçekleştirebildiğini bildikten sonrasında yaptığı hareketlere veya istediğimiz komutları sesle işaretlemeyi gösteririz. Bu sesle işaretlemenin de aslında e, bir noktası köpeklerde aslında insanların yaptığı en temel hata, örnek vermek gerekirse otur sesle eylemin aynı anda gerçekleşmesidir. Aslında bu bir hatadır. Öncelikle olması gereken sesli bir komuttur. Sonra fiziki eylem gelir. Sonra köpeğin doğru yaptığını belirteç olarak kullandığımız evet, bravo, doğru gibi artık neyi öğrettiyseniz, ki bir önceki videoda aslında köpeğe evetin ne olduğunu, yani bir eylemi doğru yapıp yapmadığını anlattığımız, kafasında bir e, istediğimiz eylemin başarılı bir şekilde gerçekleştirdiğini belirteç olarak kullandığımız kelimeyi, eveti nasıl öğreteceğinizi aslında paylaştık. Ona e, üst taraftaki linkten tekrardan tıklayarak bulabilirsiniz. Ama ilk şey bahsettiğimiz nokta önce sözlü komut, sonra fiziki eylem, işaretleme, belirteç, yani evet, sonrasında ödül. Ee, şu hareketi hiçbir zaman yapmayın. Sesle eylemi an, aynı anda işaretleyip köpeğe vermeye kalkmayın. Bu aslında e, gölgeleme dediğimiz bir konu var. E, gölgeleme çok ayrı bir aslında video konusu ama onu da anlatıyor olacağım sonraki şeylerde. Köpeğimize bir eylemi sesle işaretlerken nasıl öğreteceğimizi burada paylaşıyor olacağım.
Astım.
Tamam. Evet Bakis. Hop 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 hop. Hop. Sit. Yes. Ee, köpeğinize sesli artık komutları sesli bir şekilde öğretirken ki bu sıralamaya mutlaka dikkat etmek durumundasınız. Bunun için Bakis olsun, Napoli olsun veya çalıştırdığımız diğer bütün köpekler öncelikle eğitimlere başlarken fiziki olarak eylemleri öğretiriz köpeğe. Bir sesli işaretleme yapmayız. Örnek vermek gerekirse Yes. Ee, bu bir kas hafızasıdır. Hayvan benim elimi yere indirdiğimde yatması gerektiğini anlar. Ama artık iletişim noktasında e, eylemleri ve hareketleri sesle öğretmeye başladığınızda bir bu öğretmenin bir sıralaması vardır. Bu sıralamada videonun başında anlattığım gibi aslında. Öncelikle sesli komut, sonra beden hareketi, sonra belirteç olarak öğrettiğiniz doğrulama, evet veya yes veya her neyse, sonrasında ödül. Ee, bunu örneklendirmek gerekirse Bakis'e artık yatı öğretmeye başlıyoruz. Ee, Bakis ve Napoli e, birçok insan aslında bilir, ben Cane Corso veya agresyon seviyesi yüksek hayvanları İngilizce olarak eğitirim veya Almanca olarak. Bakis de aynı şekilde İngilizce eğitim alıyor. Bunun için yaptığımız en temel noktası artık öğretme kısmı şu. Hey. Yes. Önce ses, sonra fiziki belirteç, sonra doğrulama, yaptığı eylemi doğrulayıp sonra ödüllendirme. Bakis, sit. Yes. Hey. Down. Yes. Artık sesli komutları köpeğinize doğru bir şekilde nasıl öğreteceğinizi anladınız diye düşünüyorum. Ee, sesli komutla fiziki işareti aynı anda vererek yapmayın. Daha sonrasında videoda bahsettiğim gibi gölgeleme denilen bir konu var ve hayvan her el hareketinizi artık istemediğin, örnek veriyorum otur diyorsunuz, eliniz bu şekilde kalktığında otur mu yatayım mı neyi yapayım, tam orada bir karmaşa yaşıyor. Bunun için artık sesli komutları öğretirken önce sesli komut, sonra fiziki işaretleme, sonra doğrulama, belirteç yes ve sonrasında ödül. Bravo sana Bakis. Bir sonraki videoda görüşürüz.